Sigara içmenin size etkileri. bir. Akciğer hastalıkları. Sigara içmek, akciğer kanseri riskini artırır. Ayrıca kronik obstrüktif akciğer hastalığı, K O A H gibi solunum problemlerine yol açabilir. iki. Kalp hastalıkları. Sigara içmek, kalp ve damar sistemine zarar verir. Kalp krizi ve felç riskini artırabilir. üç. Solunum sistemi problemleri. Sigara içmek, bronşlarda daralma ve tıkanmalara neden olarak solunum problemlerine yol açar, astım semptomlarını şiddetlendirebilir. dört. Kanser riski. Sigara içmek sadece akciğer kanseri değil, aynı zamanda ağız, gırtlak, yemek borusu, böbrek, mesane ve pankreas gibi birçok kanser türüyle ilişkilidir. beş. Dolaşım problemleri. Sigara içmek kan damarlarını daraltarak kan dolaşımını bozar. Bu da eller ve ayaklarda uyuşma, soğuma gibi sorunlara yol açabilir. altı. Bağışıklık sistemi zayıflığı. Sigara içmek bağışıklık sistemini zayıflatabilir. Bu da enfeksiyonlara karşı direnci azaltabilir. yedi. Cilt sorunları. Sigara içmek, cildin erken yaşlanmasına neden olabilir. Kırışıklıkların artışına ve cilt tonunun bozulmasına katkıda bulunabilir. sekiz. Bağımlılık. Sigara, nikotin içerir ve bu madde bağımlılığa neden olabilir. Bağımlılık, sigarayı bırakmayı zorlaştırabilir. Bu zararlar, sigara içmenin sadece kişinin kendi sağlığına değil, çevresindeki insanların sağlığına da zarar verdiği anlamına gelir. Sigarayı bırakmak, sağlığınızı iyileştirmek ve çevrenizdekilere zarar vermemek için atılabilecek önemli bir adımdır.